Herkese merhaba, ben Yağmur. Şu anda size baklava açmayı öğretiyorum. Öncelikle bir tane böyle şey açıyoruz önce. Ee, nişastamızı üzerine koyuyoruz. on kat böyle açıyoruz. Çeviriyoruz ve
Açmaya devam ediyoruz.
evet. Ee, bu bu arada ilk yemek tarifi videosu. Evet, biz burada açtık. Nişastaları. Bir on kat burada, bir on kat burada, bir on kat burada, bir on kat böyle, bir on kat burada. Şimdi anneannem ilk katı oluşturdu. Birazdan ben de yapacağım. Şu anda yağ sürüyorlar hepsi ya. Koyuyoruz. Birinci katı koyuyoruz. Şu anda birinci katın cevizleme işlemi bitti.
Hı hı.
İkinci kat başlıyor. Evet. Alıyoruz, koyuyoruz buraya. Ve açmaya devam ediyoruz. Bunlar bayağı bir zor açılıyor. <laughs> Benden söylemesi. Evet, biraz çevireceğiz birazdan. Çevirdik. Bu arada bunlar hiç yapışmadı arkadaşlar. Evet. Tamamen yuvarlak olmasını sağlayacağız bunların. İnce yapacağız. Yani iyice ince ince yapacağız. Böyle biraz. Ben ince yapıp geliyorum. Biraz ince yaptım. Gerisini de size bıraktım. Evet. İyicene şu nişastayı bırakmadan yapıyoruz. Üstüne ceviz koyacağımız için çok kötü görünmesin. Biraz böyle çevirip yapıyoruz. Evet, bunları toparlıyoruz. Üstüne şöyle şöyle koyuyoruz. Yanlarından. Ve açmaya devam ediyoruz. Bunu nasıl Açıyorlar ya, hızlı sürede. Evet, ben sizin çok vaktinizi almam istemiyorum. O yüzden açma bölümü böyle geçecek. Siz açarsınız anneannem gibi böyle. Şimdi ben sizin vaktinizi almayayım. Buraya devam ettireceğiz. Ben açıp geliyorum o zaman. Evet, şu anda üçüncü kat oldu arkadaşlar. Açmaya devam ediyorum. Evet, herhalde oldu bu. Değil mi? Evet. Oldu. Bunu buraya koyuyoruz. Evet, koyduk. Şimdi fındık ve ceviz karışımlı şeyi koyuyoruz. Her yerine yaymamız gerekiyor. Yoksa tatlının anlamı kalmaz. Her yere eşit miktarda bol bol koyuyoruz. Evet, şöyle. Ve dağıtıyoruz. Bence oldu böyle, değil mi? Biraz şurada çok kaldı. Evet, onları da açıyoruz. Evet, e, buralarda biraz video kırpacağım. Bunları açıp geliyorum ben. Son katı burada yaptım. Görüyorsunuz. Çok güzel açtım. Bunu da açıyoruz böyle. Onun çıtırlığı önemli çünkü son katı. Evet, ben son katı da yaptım. Bunun çıtırlığına dikkat edeceğiz. Bunu buraya sereceğiz. Fındıkı koyacağız. Bu arada bunu, bunun detaylarını falan açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu anneannemin tarifi fıstık gibi olacak gerçekten. Ee, yorumlara da kendi tarifleriniz varsa yazınız. Ee, siz yaptınız ya da oldu mu? Onları yazabilirsiniz. Evet, topluyoruz bunları. Ve Alıp <laughs> atmıyoruz tabii ki, şaka yaptım ben orada. <laughs> Atmamış gibi yaptım. <laughs> Arada da böyle şakalar yapabiliriz yani. O kadar da olur. Arıyoruz, atıyoruz hepsini. Sonra yayıyoruz. Dört kat oluyor bu. O çıtır kısmını da yapacağız tabii ki. Onlar da sıra gelecek. Bayağı bir yaydıktan sonra işimiz bitiyor. En son katını koyuyoruz böyle iyicene. Düzleştiriyoruz. Bu en son katı çok güzel olmalı gerçekten. Çünkü çıtır çıtır olacak. Efsane olmalı. Evet, bunun nasıl yaptığınızı, nasıl olduğunu yorumlara yazınız. Ve çeşit çeşit tarifleriniz varsa lütfen yazınız oraya. Şimdi kesmeye başlıyoruz. Öncelikle çarpı olarak keseceğiz. Tam dibe böyle batırarak kesiyoruz çarpı. İyicene kesildiğini dikkat edeceğiz. Bu arada elimize de dikkat edeceğiz. Kestik bunu. Ortadan altı işareti yapıyoruz. İngiliz bayrağı gibi. Evet, bunu evet böyle bir üçgeni alıyorsunuz. Baklava şeklinde bölüyorsunuz. Böyle benim dediğim gibi. Evet, şu anda e, yağını hazırlıyoruz. Fırına vermek için anneannem hazırlıyor. Bir yoğurt var. E, o hazırlanıyor kaymaklı kaymaklı. Hmm. Biz burada kestik bunu ben. Anneannemle kestim hızlıca. Sizi bekletmek istemedim. Evet. Ee, buna yağı dökeceğiz ve fırına vereceğiz. Ee, bu eşit miktarda dökeceğimiz yağ hazır şu anda. Evet, döküyoruz. Yayıyoruz. Yağı serdik biz. Bu arada bunu dökerken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Yüzümüze falan sıçramasın diye.
Bu yağı serdik biz. Yani anneannem serdi. Bunu e, yüzümüze sıçramasın diye e, çok yani dikkatli olmamız gerekiyor. Büyüklerden yardım almamız gerekiyor. Ben de öyle yaptım zaten. Birazdan fırına koyacağız. Şerbet bölümünde görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, bunu şu anda yüz seksen derece ayarladık. Bir saat pişecek bu. Ee, şerbet bölümünde görüşürüz. Bay bay. Ee, baklavamız fırından çıktı şu anda. Şerbetimiz de hazır durumda. Nar gibi kızardı. Anneannem şerbeti bir kat döktü. Kaynar bir şekilde bir kat döktü. Şimdi on beş dakika e, soğuyacak bu. Ve yeme yemekten önce, yani yemeden önce şerbetten bir kat daha dökeceğiz ve yemeğe hazır olacak. Şimdi on beş dakika geç, geçti. Ee, kaynaması da geçti. Şimdi şerbetimi dökeceğim bir kapta ve yemeğe hazır olacak. Döküyorum o zaman. Bal gibi burada. Önemli olan her yeri yedirmek böyle eşit miktarda. O zaman öncelikle şuralardan başlıyorum. Şöyle. Döktüğümüz yerlere bir daha dökersek şerbet biraz ziyan olabilir. O yüzden hafifçe döküyorum her yere. Şöyle. Evet, bu yemeğe hazır olacak birazdan. Çok güzel de görünüyor şu anda. Evet, şu anda dışarı dolu gibi şey yağıyor. Çok sağanak yağıyor. Evet, son damgaları alıyoruz. Her yere dağıtıyoruz.
Tam öyleyken dur.
Evet, son şerbetleri döküyoruz. dört saat sonra yemeğe hazır olacak. Tabii dört saati size göstermeyeceğim. Şöyle döktük mü tamamdır. Bence oldu. Artık baklavamız hazır. Yemeğe hazır durumda. Altı yorumları bekliyorum. <laughs> Ee, yerken de çekeceğim. Gerçekten çok güzel oldu bence. Ee, altta açıklama kısmında bunun tarifini, şerbetin tarifini bulabilirsiniz. Bay bay ve yerken de görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda baklavamız hazır. Şöyle alalım. Gerçekten ilk defa böyle tadına bakıyorum. Bakalım güzel olacak mı? Ve ben çatal arıyorum şu anda. Tadım çatal arıyorum. Evet, bakalım. Güzel olmuş mu? Çatal alınmıyor ki bu. Evet. Gerisini de şöyle. Bakalım güzel olacak mı? Gerçekten güzel. Siz de denemelisiniz. Muhteşem. Çok güzel, çok. Gerçekten güzel yani. Bence siz de evde deneyin. Yorumlara yazacağım ben yani. Açıklama kısmına yazacağım. Siz de yorumlara nasıl yaptığınızı yazarsınız. Like atarsanız da sevinirim. Gerçekten çok güzel, kendimi kaybettim. <laughs> Bay bay.